Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yedi Ekim Cuma günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet, ekranda görmüş olduğunuz gibi e, katıl üyelerine paylaşmış olduğum e, sekiz sıfır sekiz oranlı bir kupon vardı arkadaşlar ve bu kupon kazandı. E, görmüş olduğunuz gibi tam sekiz sıfır sekizlik bir orandı. Ben de değerlendirmiş olduğum bir kupondu zaten. Bunu geçen videoda da bahsetmiştim. Bu kuponu görmek isteyen arkadaşlar varsa katıl bölümünden üye olarak bu kuponu görebilirler diye. Bu kupon kazandı arkadaşlar. altı maçtan oluşan bir kupondu. Ee, ve kazandı. Şimdi aynı bu şekil e, cumartesi gününe bir kupon da paylaşacağım arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bir kupon var. Tam altı seksen oranında bir kupon. Çünkü pazar salıdan yapmış olduğum bir kupon vardı. Yaklaşık işte beş seksen, beş mi altı mı ne? beş altı oranlı bir kupon geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, Şampiyonlar Ligi'nden de sekiz seksen neredeyse dokuz oranlı bir kupon. E, bu da geldi. Güzel güzel gayet iyi işler çıktığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yine ben böyle <laughs> cumartesi günü gene deneme yapacağım. Yani şöyle bir yediye yakın oran arkadaşlar. altı seksen oranlı bir kupon hazırladım. Onu da e, katıl üyelerine ben paylaşacağım. Kanala hem destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar hem de ayrıcalıklardan böyle yararlanmış oluyorsunuz. Oradaki paylaşılan maçlar oldu mu onları görüyorsunuz sevgili dostlar. E, katılda neler yaptığımdan kısaca bahsedeyim. Orada arkadaşlar katıl üyelerine paylaştığım maçları katıl üyeleri görüyorlar. E, bakıyorlar. E, aklına yatan maçlar varsa gidip değerlendirmek isteyenler değerlendiriyor. Bu şekilde yani. Sizler de görmek istersiniz değerlendirebilirsiniz. Görmek istersiniz sizler de arkadaşlar katıl üyeliğini gidip oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi cuma gününe de ben katıl üyelerine zaten iki tane maç paylaştım arkadaşlar. Aklıma yatan iki tane maçı ben katıl üyelerine paylaştım. Aklını, aklına yatan arkadaşlar varsa onları gidip orada değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi cuma günü paylaşacağım onu arkadaşlar. Ne zaman şeyi cumartesi gününe de dediğim gibi altı seksen oranına bir kupon hazırladım. Bakalım inşallah o da denk gelir mi gelmez mi göreceğiz. Cuma günü saat tam on sekizde sevgili dostlar, ya on yedi, on yedi de olabilir. on yedi sıfır ya da on sekiz sıfır sıfırda katıl üyelerine ben Cuma gününden o altı seksen oranlı kuponu da paylaşmayı düşünüyorum. Evet, dediğim gibi sizler de arkadaşlar kanala hem destek vermiş oluyorsunuz hem de katıl butonundan, bu arada arkadaşlar katıl butonundan orada üye olarak bu tarz kuponla olsun işte maçlar olsun falan görmek isterseniz oradan gidip görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin cuma günü karşılaşmalarına geçelim. Şimdi Gaziantep Adana Demirspor maçı oynanacak arkadaşlar.
Adana Demirspor zaten çok iyi işler yaparak devam ediyor. Şu an ligde zaten lig liderliğini paylaşan takımlardan bir tanesi sevgili dostlar. Adana Demirspor görmüş olduğunuz gibi tam on yedi puanı bulunan dört takımdan bir tanesi. Gaziantep Futbol Kulübü de lige iyi bir giriş yapmıştı yani. Kazanarak başlamışlardı ve arada bir beraberliği vardı fakat iç dış saha demeden kazanan bir Gaziantep takımı vardı. Fakat son dört maçında ya da beş maçında sevgili dostlar şöyle bakalım. Evet, son dört lig maçında e, galibiyetleri henüz yok. Son dört lig maçın üçünü kaybettiler. Bir kere berabere kaldılar. E, onlar da artık kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Artık çıkışı arayan bir takım Gaziantep Futbol Kulübü. Özellikle hücum hattında golcüleri iyi işler yapıyor. Orada bir tane adam vardı. E, neydi o ya? Forvet'te bir tane adam vardı. Neyse. Bilenler bilir arkadaşlar. O lige hep gollerle başlamıştı zaten o forveti. Yani bu maçta arkadaşlar iki takıma baktığım zaman da dediğim gibi Antep'in artık çıkış yapması gereken bir mücadele. Adana Demirspor zaten ofans gücü olarak yerinde bir takım. Her iki takımın golleri gelmesi muhtemel diye düşünüyorum ben burada arkadaşlar. İki takım adına ben burada goller bekliyorum. K G var açılan olan bir kırk iki arkadaşlar. İdealden K G var, değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler bu karşılaşmayı. Geçiyorum Almanya Ligi'nden Hoffenheim Werder Bremen mücadelesi. Şimdi Almanya Ligi'nde özellikle son birkaç haftadır Cuma günleri arkadaşlar böyle çok gollü görünen maçlar bile böyle çok bir sıfırda kaldığını görüyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani fakat şu maça baktığım zaman da olabilir arkadaşlar, bitebilir öyle de. Yani şu maça baktığım zaman da bu maça da yani alt oynanmaz sevgili dostlar. Yani bir tarafta Hoffenheim var çünkü. Bir tarafta Werder Bremen takımı var. Bu takımlar yani her zaman ofans gücüyle öne çıkmıştır. Bremen son maçında beş attı örneğin. Yani zaten deplasmanda şöyle baktığım zaman da son beş lig maçının beşinde arkadaşlar hep gol bulan bir takım Werder Bremen. bir altmış, iki altmış, üç altmış, iki altmış, iki altmış. Son beş deplasman maçında, lig maçında arkadaşlar e, hep iki gol ve üzeri gol atan bir Werder Bremen takımı var. Hoffenheim takımına baktığım zaman da o da zaten içeride gol atmayı seven takım. Arkadaşlar yani burada K G var. iki buçuk gol üstleri. Baktığımız zaman da bir otuz oran açılmış. iki buçuk üstte K G var da bir otuz açılmış. Yönelmek isteyen bunlara yönelebilir. Veya daha çok oran arttırmak isteyen üç buçuk gol üstü maç sonucu bir doksan. Bu şekilde bu tercihlere yönelmek isteyen arkadaşlar yönelebilirler sevgili dostlar. Hatta iki buçuk K G var yaptığınızda bakın bir kırk üç gibi ideal bir oran almış olursunuz burada. Evet, devam edelim. Belçika Ligi'nden Antwerp Truiden karşılaşması var. Antwerp geçen hafta ilk mağlubiyetini e, deplasmanda aldı arkadaşlar. Deplasmanda Kortrijk deplasmanda iki bir kaybetti Antwerp takımı.
Fakat olabilir yani. Sonuçta dokuza dokuz giden bir takımdı bunlar. Arada bir mağlubiyet aldılar diye Antwerp takımına neden bu kadar yüksek oran açılmış? Ben onu anlayamadım sevgili dostlar. bir yetmiş üç gibi bir oran açmışlar. Normalde böyle açmıyorlardı. Trudense'de oynayacaklar. Yani şu an ligde göstermiş olduğu performans çok çok daha iyi Antwerp takımının. Ee, dediğim gibi yani iç dış saha demeden bütün maçlarını kazanan Antwerp takımı var zaten. Bir kere kaybettiler. Yani şöyle baktığımız zaman da bu arada sevgili dostlar, yani Antwerp bu sezon iyi işler yapıyor. Yani bu kadar oran yüksek açılmışken bence değerlendirecek arkadaşlar varsa maç sonucu biri bir yetmiş üç orandan değerlendirebilirler diye düşünüyorum ben. Evet, geçelim buradan Fransa Ligi'ne, Olympique Lyon Toulouse karşılaşmasına sevgili dostlar. Evet, Olympique Lyon da bu arada çok iyi giden takımlardan birisiydi. Lige iyi başlayan takımlardandı. Fakat son maçlarında gerçekten son dört lig maçında mağlup oldular. Galibiyetleri bile yok. Fakat ilk oynamış olduğu beş lig maçında arkadaşlar dördünü kazanan bir Olympique Lyon takımı vardı. Ve neredeyse her zaman iki gol barajını geçen takım vardı Olympique Lyon takımı. Fakat oynamış olduğu son dört lig maçında sevgili dostlar dördünü kaybettiler ve iki gol daha atamadılar bu karşılaşmalarda. İlginç olan konu bu. Gerçekten e, çok sıkıntılı bir konumda şu an Olympique Lyon takımı. Artık onlar da bir şeyler yapması gerekiyor ve Toulouse'da oynayacaklar. Toulouse'da da şöyle bir şey var sevgili dostlar. E, oynamış olduğu zaten maçları genelde hep gollü geçiyor. Deplasmanda arkadaşlar Toulouse takımı oynamış olduğu e, son beş lig maçının dördü iki buçuk gol üstü olarak sonuçlandı. Evet, Toulouse takımının, tekrarlıyorum, deplasmanda oynamış olduğu son dört lig maçının, özür diliyorum, son beş lig maçının dördü arkadaşlar iki buçuk gol üstü olarak sonuçlandı. Gerçekten onun da oynamış olduğu maçlar genelde gollü geçiyor. Fakat şöyle baktığımız zaman da genel olarak dediğim gibi artık uzun aradan bir sonra Olympique Lyon takımının ben kendine gelmesini bekliyorum ve kendi seyircisi önünde, kendi iç sahasında bu karşılaşmada bu maçı kazanmalarını bekliyorum arkadaşlar. Ve iki gol bulmalarını bekliyorum ben bu mücadele Olympique Lyon'un. Yani burada değerlenecek arkadaşlar. E, maç geneli beklentim iki buçuk gol üstüdür. iki buçuk gol üstüne bir yirmi sekiz, bir otuz diyelim oran açmışlar. Ayrıyetten dediğim gibi Lyon takımından artık uzun aradan sonra iki gol ben bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne de açılan ama bir yirmi sekiz, ona da bir otuz düz hesap diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar ben buradan zaten e, düşündü, aklıma yatan iki maçı katıl üyelerine paylaştım. Bunları görmek isteyenler gelip katıl üyeliğine üye olup görebilirler arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Cumartesi gününe de altı seksen oranlı bir kuponu Cuma gününden saat on yedi on sekiz civarında katıl üyelerine ben paylaşacağım. Gayet güzel yüksek oranlı kuponlardan bu hafta içinde kazandık. Bakalım hafta sonunda kazanacak mıyız? Sevgili dostlar, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.